Pixel'in sayfasından herkese merhabalar. Evet, Pixel <laughs> şu an burada yatıyor. Aslında hiç yatmadığı bir yer ama size sebebini söyleyeyim. Her iki abisi de bugün okula başladı. <laughs> Moralimiz çok bozuk. Yalnız kaldık, oyun oynayamadık. O yüzden kendini bunalıma soktu benim küçük bebeğim. Pixel, nerede annem abilerin? Gittiler mi? Benim oğlumu bırakıp abileri gitmiş mi? Ama birazdan gelecekler. Ha, küstün mü herkese? Benim çalışma masamın altında yatıyor. Gerçekten hiç yapmadığı bir şey. Kendi evi dururken bu kadar masum masum gitti. Sen buraya mı yattın? Ama gelecek abilerin anneciğim. Sen biraz uyu. Evet, çok doğru yapıyorsun. Sen birazcık uyu anneciğim. Ondan sonra abişler gelsin. Tamam mı?